Yıl on dört Haziran iki bin on sekiz. otuz yıldır işlettiğimiz iş yeri. Üç insanımız on dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde burada iş yerinde saldırıya uğradık. Suruç Devlet Hastanesi'nde katliama uğradık. Olay üzerinden dört yıl geçiyor. Bu dava hala aydınlatılmış değil. Biz bu olayda kurban seçildik. Acımız ilk günkü gibi taptaze duruyor. Biz burada kurban seçildik. Bütün Suruç halkı bu olayı çok iyi biliyor. Aradan dört yıl geçmesine rağmen Suruç halkı bu olayı unutmadığını gösteriyor. Bugün e, mezarlık anmasına kadar e, Suruç'ta iş yerleri kapalı olacak ve demokra-, e, Suruç halkı da demokratik olarak e, bu tepkisini gösteriyor. Bize yapılanı bütün halka yap-, yapıldığını açıklıyor.